Kulislerdeki CHP yangını büyüyor. Nasıl büyümesin? Herkes geri sayımda. 30 Haziran'a 4 gün kaldı artık. 30 Haziran'da Özgür Özel'in Kemal Kılıçdaroğlu'nu devirip CHP'nin genel başkanı olduğu kurultayın iptaline ilişkin dava var. Dava öncesinde CHP'de herkes birbirine mesaj üstüne mesaj yağdırıyor. İktidar cephesi de bu mesajları bütün ayrıntılarıyla böyle not edip kendi hareket planını oluşturuyor. O hareket planında ilerlemeler de var. Önce CHP'deki mesajlar, Kemal Kılıçdaroğlu cephesinden gelen yeni bilgiler var. Kulislere sızan Kemal Kılıçdaroğlu kayyuma bırakmam demişti. Eğer mutlak butlan kararı çıkarsa, yani Özgür Özel'in seçildiği kurultay hukuken geçersiz sayılırsa ben görevde sayılırım, görevime devam ederim demişti. Çok büyük tepki aldı parti içinden, tabanından, kamuoyundan. Yeter artık, defoluna varana kadar kaybetmeye doyamadınız mı? Gözünüzü nasıl bir hırs büyümüşe varana kadar işte Kılıçdaroğlu bu tepkileri yanlış buluyor. Ben gelirsem partide birlik ve beraberliği sağlamak için gelirim diyor. Nasıl bir birlik ve beraberlik olacak? Ben yönetimde olduğumda Özgür Özel de yönetimde olacak. Nasıl? Çünkü onun yönetiminde Özgür Özel meclis grup başkanıydı. Grup başkanlığına isterse devam eder. Özgür Özel'le birlikte şu an yönetimde olan isimler işte Ulaş Karasu, Yunus Emre, Selin Sayek Böke, Veli Ağbaba, Ali Mahir Başarır gibi isimler. Onlar da Kılıçdaroğlu'nun yönetimindeydi. Özgür Özel'le beraber çalışıyorlardı. Özgür Özel grup başkanıydı. Onlar da eğer istemiyorlarsa istifa etsinler gibi bir mesaj veriyor Kemal Kılıçdaroğlu. Oradan bir istifaları duydunuz mu? Hayır, duymadık. Bu nasıl karşılıklı mesajlaşma bilmiyoruz artık. Kılıçdaroğlu'ndan bir başka mesaj, mitingler meselesinde İmamoğlu'nun için yapılan mitinglerden rahatsız olduğu bilgisi yayılmıştı kulislere. Bunun ötesinde bir durum var. İmamoğlu ondan mitinglere katılmasını istiyor. İktidara karşı el yükseltmesini istiyor. Hayır, ben katılmam mesajı veriyor Kemal Kılıçdaroğlu. Çünkü başından beri katılmayacağımı söyledim. Böylesi bir beklenti yanlış beklenti olur diyor. Ve kurultay, yani işte yönetime geldiğinde hemen mi götürecek, bir ay içinde mi partiyi kurultaya götürecek? Sonrasında yoksa işte bir sene içinde mi götürecek, 6 ay, 1,5 yılda mı götürecek? Çoğu kişi diyor ki yakın çevresine 1,5 yılda götürecek, kendi delegelerini oluşturacak. Öyle mesaj veriyor. Son bilgi, hayır, belki Kemal Kılıçdaroğlu hemen götürecek. Dahası kendisi aday olmayabilir. O yarışta olmayabilir. Kim olacak? İşte Kılıçdaroğlu cephesinde böyle hazırlıklar var. Kılıçdaroğlu gerek görürse aday da olmayacak. Özgür Özel'le başkasını yarıştıracak. Özgür Özel aday olacak mı? Orada nasıl hazırlıklar var. Bunlar sonraki aşamalar. Zaten Özgür Özel diyor ki parti tartışılsın, konuşulsun diye herkes el birliği yapmış durumda diyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na da gönderme yaparak Allah kimseyi partililerin ve milletin gözünde butlan olacak vaziyete düşürmesin diyor. Çünkü butlan Kemal Kılıçdaroğlu olacak. 30 Haziran'ın nazarı itibarında bir anlamı yok mesajını açıktan veriyor. CHP'nin tartışılmasından duyduğu rahatsızlığı dile getiriyor. Butlan kelimesini Türkiye'ye öğrettiler. Valla ne öğrendik butlan kelimesini. Hukuken geçersiz, iptal, yok hükmünde. Dahası ölü doğmuş. Böyle bir tabir de var. İktidar kulislerinde konuşuluyor bu. Önemli olan zaten milletin gönlünde butlan olmamak diyor. Ben işimi yaptım. İşte siz milletin gönlünde nesiniz sorusuyla yükleniyor Kemal Kılıçdaroğlu'na. Gelelim iktidar cephesine. Şimdi iktidar cephesi de diyor ki bu bir ölü doğma durumudur. Eğer mutlak butlan kararı çıkarsa para karşılığı oy kullandırıldığı iddiasıyla kurultayın iptali ve yetkili kurulların görevden uzaklaştırılması talebiyle dava açılmıştı. 15 kişinin MASAK raporu, SGK kayıtları ve tapu kayıtları istenmiş. Savunmalar alınmıştı. Şimdi duruşma 30 Haziran'da. Mutlak butlan medeni hukuk ve borçlar hukuku alanında geçersiz olan ölü doğmuş hukuki işlemleri tanımlamak için kullanılır. Mutlak butlan çıkar mı 30 Haziran'da sorusunu soruyorsunuz. Bir ihtimal çıkabilir ama daha büyük ihtimal bu dava 30 Eylül'e ertelenebilir. Yani Eylül'e ertelenebilir, Eylül'ün sonuna. O niye? Çünkü CHP çok iyi tartışıyor. Tartışsınlar bakalım. Biz de bu sürede 30 Haziran'ı kullanırız, değerlendiririz. Ama burada şimdi iktidar planı, hareket planı oluştururken Siyasi Partiler Kanunu 112. maddesine de gönderme yapıyor. Oylamaya hile karıştırma, ön seçimlerle siyasi parti kongrelerinin seçimleri ve kararları için yapılan oylamada her kademedeki her çeşit parti görevlileri ve yedeklerin seçimi için yapılan oylamalara, bu oylamaların sayım ve dökümüne hile karıştıranlar 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezasıyla cezalandırılabilirler. Yani buradan hapis cezaları çıkabilir. Kimler için çıkabilir? O zaten iddianameye de yansıdı. İşte Ekrem İmamoğlu da var bunun içinde. Baki Aydöner parti meclisi üyesi. O da İBB soruşturmasından tutuklu. Burada Cemil Tugay da var, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı. Dahası Özgür Özel'in de aralarında bulunduğu bir grup milletvekilinin dosyası ayırmıştı. Onlar için de bu oylamaya hile karıştırma soruşturması var. Ensar Aytekin, Ali Mahir Başarır, Gökhan Günaydın, Özgür Karabat, Veli Ağbaba, Turan Taşkın Özer 9 milletvekili, Nurhayat Altaca Kayışlıoğlu, Umut Akdoğan da var. Bunlar yargılanabilir mi? Hayır, yargılanamaz ama milletvekili fezlekelerini göndeririz biz. Yargılanmaların önünü açarız. Siyasi yasak da gelebilir.
Böyle konuşmalar, böyle bir hareket planı geliştiriliyor iktidar cephesinde. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben geleceğim, partide birlik ve beraberliği sağlayacağım mesajı da boşa çıkmış oluyor. Çünkü iktidarın planı çok daha ileride bir yerde. Peki burada Mansur Yavaş aday olacak mı olmayacak mı tartışmaları da çok konuşuluyor. Mansur Yavaş aman beni bu tartışmalardan uzak tutun diyen bir isim. Zaten Cumhurbaşkanlığı adaylığı için de erken olduğunu söylemiştim demişti. Kemal Kılıçdaroğlu'na giden isimlerden birisi de o, Engin Özkoç ve Vahap Seçer'le birlikte işte güya Kılıçdaroğlu'na böyle bir karar çıkarsa sizinle hareket etmeyiz mesajı verdiği bilgisi yansımıştı. Şiddetle yalanlıyor Mansur Yavaş cephesi bunu. Biz hukuka bakarız. Orada hukuk ne diyorsa bizim pozisyonumuz o. Kimseden yana, kimseden yana, biz hukuktan yanayız diyen bir Mansur Yavaş cephesi var. Karman çorman bir görüyorsunuz Kılıçdaroğlu'nun mesajlarıyla iyice de karışıyor. Hadi bakalım hayırlısı. Şimdi Özgür Özel DEM Parti ile ilgili çok net ve çok dikkat çekici bir çıkışta bulundu. Kürt meselesinde doğruyu yapmak için DEM Parti CHP, CHP'de DEM Parti'ye muhtaç değil dedi ve CHP'nin gerçekten Kürt sorunu çözmek için aktif olacağını söyledi. Terörsüz Türkiye sürecine de bu yüzden destek vereceğini dile getirdi. MHP bundan çok emin terörsüz Türkiye'den ama AK Parti cephesinde bir takım sıkıntılar var gibi tespiti de yaptı. Biz niye terörsüz Türkiye diyoruz? Hem Türk hem de Kürt annelerin ağlamaması konusuna bir ilkesel tutumla yaklaşıyoruz mesajı veriyor. İşte Özgür Özel'in bu mesajı iktidar kulislerinde çok olumlu karşılandı. Gerçekten harika bir mesaj. Evet, Kürt meselesi ayrı, partiler ayrı, CHP ayrı, DEM Parti ayrı. Nasıl ayrı diye sorduğunuzda DEM Parti artık Türkiye Partisi oldu mesajını veriyor iktidar kulisleri. Terörsüz Türkiye ile beraber PKK fesih kararı aldı, silah bırakma kararı aldı, silahlar bırakılıyor. Artık DEM Parti Türkiye Partisi. Yani bizim de CHP'ye çok ihtiyacımız yok. DEM Partimiz var demeye getiriyorlar. Benim anladığım bu, artık zaten CHP sürekli bize düşman hukuku uyguluyorlar gibi bir yakınmada bulunuyor. Bir DEM Parti var iktidar açısından. Sonrasında zaten çok yepyeni bir haber geldi. Demirtaş'a özgürlük mü sorusunu sordurdu. İşte Selahattin Demirtaş, eski HDP'nin genel başkanları Figen Yüksekdağ'ın da aralarında bulunduğu çok sayıda HDP'li siyasetçi için Kobani davasında 32 bin sayfalık gerekçeli karar bir yıl sonra açıklandı. Bir türlü açıklanmıyordu bu karar. Karar açıklanmadığı, gerekçeli karar açıklanmadığı için de davadan çıkan siyasi yasak ve hapis cezaları istinafa götürülemiyordu. Karar istinafa götürülemiyordu. Şimdi istinafa götürülecek. İstinaf Mahkemesi bozarsa bu Kobani davasından çıkan kararları Demirtaş'a da özgürlük yolu açılmış olacak. Çok açık. Bu zamanlama çok manidar. Artık iktidar Demirtaş'a özgürlük yolu açılıyor mu sorusunu sorduğunuzda olabilir. Gelişmelere bakalım diyorlar. 8,5 yıldır hapiste Demirtaş ve İran-İsrail çatışmasına gönderme yaparak yaptığı son açıklamada da madem iç cepheyi güçlendireceğiz, hukuki adımlar atılsın demişti. Seçilmiş belediye başkanlarının tutuklulukları kaldırılsın, tutuksuz yargılansınlar gibi mesajlarla Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğuna da gönderme yapmıştı. Adımız kardeşlik, soyadımız Türkiye diyorsunuz, gereğini yapın çağrısında bulunmuştu. İşte burada böyle bir gelişme de olduğunu görüyoruz. Ve Fatih Altaylı gündemden düşmüyor. Nasıl düşsün? Gerçekten iktidar medyayı susturmak için dört kolla çalışıyor. Radyo Televizyon Üst Kurulu'nun lisans alması gerekiyor. Tabii belli bir miktar karşılığında en az 1 milyon istiyor Fatih Altaylı YouTube kanalından. Yoksa erişime engelleyecek. Şaka mısınız siz diye seslendi Fatih Altaylı. Gerçekten şaka mısınız? Çünkü ben 1 milyon kişi yayın yapıyor, niye benden istiyorsunuz diye soruyor. Bence zaten Ankara kulislerinde de konuşulan bu. Bütün yayıncılar için istenecek ve orada da sansür politikası böyle cayır cayır işleyecek. Ve enflasyon çıkışı Fatih Altaylı'nın çok ilginç. 3500 lira olduğunu bu haftalık kantin harcama limitinin aktarıyor. Bu ayda 14.000 eder. Siz şimdi emeklinin halini düşünün diyor. Bunu sorduk iktidar kulislerindekilere. Evet, biz emeklileri düşündük. Ne yaptınız? Düşündük. En düşük emekli maaşının 14.469 liradan 16.850 ile 17.100 liraya çıkabileceğine ilişkin bir hesap yapılmış. Bununla ilgili kanun teklifi sunuluyor. İşte 16.000, 17.000 yeter mi bu? Yetmez. Kimseye yetmez. En az 30.000 lira olsun diyen bir CHP var ve gerilim tırmanıyor da tırmanıyor. Emekliye de yetmez, asgari ücretliye de yetmez. 22.104 lira. Enflasyon çok kötü. İşte 3 limona 50 lira vermek zorunda kalan vatandaş var. Ya tamam, bu mevsimde limonu da tüketmeyin diyenler de var. İktidar cephesinde de hastalar var. Bunu kullanması gerekenler var. Bu da değil. Yani günlük besin kaynağını alamıyorsunuz. Daha da halinizi anlatamıyorsunuz. Siyasetin sıcak kulisleri bugünlük böyle. Yine burada olacak kulisler. Lütfen abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Katıl üyelerine her zamanki gibi teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere.